Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Haziran iki bin yirmi dört Hamster Kombat günlük combo için birlikteyiz. Bir iki gündür video atamıyordum arkadaşlar, kusura bakmayın ki e, işlerim vardı ondan dolayı. Hemen geçelim, kartlarımızı paylaşalım, kartlarımızı aktif edelim. Geliyoruz arkadaşlar. İlk kartımız legal kısmında Lisans Philippines, Filipin. İkinci kartımız hemen spesyal bölümünde Short Squeeze. Üçüncü kartımız Long Squeeze. Ben almayacağım arkadaşlar. Almamamdaki sebep de on bir milyon longa, short'a on dört milyon şey on milyonda longa vermek istemiyorum. Ondan dolayı almayacağım. Diğer kartları yükseltmeye devam ediyorum. Bugün gelen iki kart var. New kartta işte Web üç Game Con diye bir kartımız var. Şu görmüş olduğunuz kart. Ondan sonra legal kısmında da bugünün günün kartı olan Filipin kartı var. Bunları almayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi seyirler dilerim tekrardan. Abone değilsen abone ol. Beğen butonuna bas.